Oyunu görevleriyle birlikte nereye kadar gidebileceğiz? Paramız yetecek mi? Eski böyle tam böyle 10-15 yıl önceki Silkroad tadında oynayacağım. Detaylı bir şekilde gidiyoruz. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölümde ne yapıyoruz? Karakterimize girelim. Karakterimiz Suyong Real. Böyle VIP user yazdığına bakmayın. Bunu ne için yaptık? Oyuna girebilmek için. Oyuna girilmiyor. Burada muhafızlardan yeni görevler alacağız. Ne istiyor? Gelmiş görevler. Alalım görevlerimizi. Güçlü çayır canavarı kabul ettik. Arkadaşlar görevleri zaten yaparak bence ilerleyebiliyoruz. Önemli olan oyuna girmek. Biz girdiğimiz sunucuda oyuna zor giriyorduk. Yani ilk başta girdiğimde ücretsiz oynuyordum. Fakat bir 100 silk almak zorunda kaldım. Bu da oyuna girebilmek için. Oyuna giremiyorum arkadaşlar. Yani evet biliyorum eski tadı için bir de o 2 saat bekleme ekranında bekleyelim tabii ki. Ben de çok isterim beklemeyi ama oyuna giremiyoruz. Aldım 13 silke bir ay boyunca oyuna girebileceğim. 87 silkim kaldı. Bu silkleri de ileride değerlendiririz. Böyle dediğim gibi hayatta kalma simülasyon gibi düşünün bunu. Hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi görevlerimiz geldi. Görevler ne? 6 tane Old Weasel mağlup et, 7 tane şey yap. Weasel mağlup et, Weasel Blood diyor, tamam mı? Bunu dediyse bizim gideceğimiz yer neresi? Jangan'a gitmemiz gerekiyor. Jangan'a gidebilmek için ne yapacağız? Şurada bir yerde bir intihar, küçük çaplı bir intihar yapalım. Hem XP kasıyoruz hem de ölmeye çalışıyoruz şu an. Birazcık baktım arkadaşlar. Silkroad gerçekten çok güzel bir oyun. Çok fazla vakit yiyor. Bir gerçek. Abi günde 2 saat ayır. Tamam mı? Keyfine bak. Böyle benim gibi buna bir challenge demeyelim ama gerçek ruhta oynayın. Evet şimdi Jangan'a intiharımızı yaptık. İntihardan sonra hemen burada nereye gitmemiz gerektiğine bakalım. Bunu teslim edecekmişiz. Jangan'a tıkladım. Gıda dükkanına teslim et diyor. Gıdacı bu. Geldim ablama, konuşmaya başladım. Tek hobi. Teşekkür ederim. Ver. Görevi teslim ettik. Bu abla bize ileride görevler verir. Tamamen görevlerle gidiyoruz. Ne kadar paramız var? 500 gold'umuz var. 3 leveliz. Şuradan gelelim. Birazcık pot alalım. 3 tane alabiliyor muyum? 3 pot. 4, bir tane daha alayım. Şu anda parayla zaten bir işimiz yok. Bir tane daha alalım. Hesaplamamak için öyle bir bir alıyorum. Şu anda sadece potla işimiz var. Bu arada oynarken şöyle bir durum söz konusu. Bazı ince detaylar var. Öldüğün yerde doğma gibi. Böyle şeyleri de birlikte görüp öğrenip anlayacağız. Evet. Nereye gitmemiz gerekiyordu? Şuraya gitmemiz gerekiyor. Biraz önce ben baktım buna. Gitmem gereken yer burası. Potu 1'e alalım. Gel bakayım Weasel'cığım. Güçlüymüş bu Weasel.
Mihu. Yeri geliyor oturuyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz güçlüymüş be. Old Weasel'lardan mı başlasaydık? Old Weasel birazcık daha bizim kalemimizde. Başlangıç en zor kısım. Birazcık kendimize geldikten sonra bence gidişatta güzel bir yol yapıp oradan ilerleyeceğiz. Benim gibi oynarsanız level almaktan çok yeni yetenekleri açarken heyecanlanıyorsunuz. Şunu göstermek istiyorum. Geldim buraya. Burada mesela buna öleceğim. Hemen geldim buraya. Jangan'a ışınlandım. Öldüm. Diyelim üstümde birazcık item var. Para var. Potum bitti. Geldim buraya abi. Buradan potumu alıyorum. Şunu satalım. 16 gold. Bundan kaç tane? 3 tane alabiliyorum. Bakın buralarda askerler var. Bazı askerler sizi belirli noktaları ışınlayabiliyor. Bunlar tamamen ücretsiz. Geldim buradan. Ölünen yere hareket et diyorum. Öldüğüm yere beni ışınladı. Buraya geldim. 195 yeterli olur mu? Olur gibi. Sıkıntı yok. Kalkıp tekrar devam edebiliriz. Canımız 93'e düştü. Canını bayağı indirdik. Devam edebiliyoruz daha çünkü levelimiz var yani. Bir tane daha. Devam edelim. Tam eski günlerdeki gibi yata kalka yaratık kesiyorum şu an. Güçleneceğiz abi. Güçleneceğiz. Yavaş, her şey bir anda değil. Oyundan zevk almak istiyorsan böyle oynayacaksın. Şimdi bunu öldürünce bitecek görev. Weasel 3, ben 0. Ben 1'im. 3 kere kesti beni piç. Şimdi görevler bir teslim etmeye yardırıyoruz şimdi. Nerede? Karakol burada. Karakola ilerleyelim bakalım. Evet, karakola geldik. Komutanla konuşalım. Görevimizi teslim edelim. Bize XP versin. Oh be, 4 level olduk ya. Level atlayınca heyecanlanıyorum arkadaşlar. 5 level olmak için şu anda var ya nasıl bir hissiyat var biliyor musunuz? Aa, yeni görev veriyor. Yeni görev veriyor. Yeni görev tutkulu demirci. Bu görevi de kabul ettik. Tamam diyoruz. Ne diyor? Weasel Blood'ı teslim et. Tamam. Evet, şimdi kime gideceğiz? Teslim et. Kimmiş bu? Teslim alan demirci. Demirciye görevi teslim edelim. Konuşmaya başlayalım. Tutkulu demirci. Ne kadar tutkulusun demirci? Şu an mesela bize hiçbir görev vermedi. Bu demek oluyor ki bir level kendi emellerimizle atlayacağız. Bastım. İtem düşmedi. İtem düşürürsek çok güzel. Bir anda para. 20 tane ok düştü. 20 gold. Bir tane pot etmiyor. Şu anda en önemli şey pot almamız. Potumuz ne kadar olursa o kadar sürükleyici, daha kolay farm yapabiliriz. Yaratık kesebiliriz. Gel buraya. Ortalama bir 15 dakika burada yaratık kestim. Aa, item düşmüş bu arada. Şunu da alalım bir yandan. İlk itemimiz. Oo, Glaive. 3 level Glaive geldi. Ya abi bak işte bundan zevk alabilirim bak. Bundan şu anda zevk alıyorum bak. Neden? 3 level Glaive düşürdüm. Hemen bunu taktım, daha da güçlendim.
Zerkimiz dolmuş. Şimdi statımıza verelim. Biz int yapıyoruz. MP karakter. MP vereceğiz sürekli. Görevi almaya gidelim. Şimdi 5 level olduğumuzda ben bir şey unuttum. Biz skill'lerimizi açmadık. Arkadaşlar skill'lerimizi açıyoruz. Biz Glaive olduğumuz için en yüksel uzmanlık alanından 5 level yaptık ve ilk kurt dişi mızrağı skill'imiz açıldı. Kurt dişi mızrağı skill'inin yanına da bir tane ekstra koyacağız. Bu ne olacak peki bunun yanına? Bir tane de el yakma. El yakmalar var. Üçünü de açıyorum bu arada. Hepsini görün. Hem de ben kullanacağımı göstereyim. Ben alevi kullanacağım sürekli. Ama istersem elektrik kullanabilirim ya da istersem sürekli buzu kullanabilirim. İlk skill'lerimizi açtık. Şimdi bizim kombomuz şöyle. Aleve basıyoruz, sonra mızrağı yapıştırıyoruz. Şöyle tek atıyoruz. Artık çok güçlendik. Artık yaratıkları daha kolay keseceğiz. Bize şöyle bir kötü yanı da var. Manamız gidiyor. Manamız gittiği için mana potuna da düşmemiz gerekecek. Önce görevlerimizi alıyoruz burada. Sonra devam ediyoruz. Karakol komutanı bize farklı bir görev daha verdi. Bu da veriyor. 12 Water Ghost mağlupet, 16 tane Water Ghost mağlupet. Neredeymiş? Arka tarafta. Şimdi burada bu görev buradaysa zaten bu da onlardan düşen itemdir büyük ihtimal. Böyle görevleri aldığınızda çoğunlukla hep o alanda düşer o şeyler. Yani gittiğiniz yaratıklarda, mesela şurada gittiğim yaratıklarda bana zaten bu görevlerle alakalı her şeyi verecek. İntihar ederken bir yandan para da kazıyoruz. Hala kasılıyoruz yani. Abi gerek yok ya, öyle para atıp oyuna girmeye gerek yok. Bak oyuna girin, ondan sonraki alacağınız zevk size bağlı. Ben şu anda zevk alıyorum. Ben şu anda mesela şunu buldum mesela. Benim oyunum şu anda ekstra arttı. Yeni skill'lerimi açtım abi. Skill'lerim açıldı ya. Öldür beni bebeğim. Tamam. Jangan'a attık ışınlanı. Biriktirdiğimiz 1K ile 1K olmuş bu arada. Yol üstü birkaç bir şey daha kesmişiz. 1K olmuş. Bununla birlikte şunu satalım. Bunu kullanamayacağız. Bu para da etmeyecek. Elimizde zaten yeteri kadar iyi durumda bir glaive var. Bunu da satıyoruz. Okla işimiz yok. Bunlar satılabilir mi? Hiçbiri satılamaz. Şimdi mana potu da lazım bize. Ama şöyle yapalım. 8 tane cam potu. 8 tane yok. 4 tane mana potu alalım. Bir tane daha bundan alalım. Elimizden geldiğince ikiye böldük. Bunları böyle ayarladık. Tamam mıdır arkadaşlar? İstersek bu arada şimdi neredeydi bizim görev yapacağımız yer? Potlarımızı aldıktan sonra görev yapacağımız yer burada. Bilmediğim için hemen bir tane pot basacağım. Bir de buraya hazır gelmişken şunu hemen başlatalım. Arkadaşlar zerkim doldu ya. Şimdi bu zerki basıp buradaki bütün yaratıkları ana avrat alacağım. Hazır mıyız? Bastım. Bak hemen güçlendi. Nasıl oldum ama? Dur. Yok ederiz hepsini. Bak. Hiç item toplamıyorum. Fast and Furious tarzı düşünün. Kesiyorum.
Çok sağlam kesiyorum. İtemleri de toplayayım. Çok item düştü. Aklım çıktı şimdi. Birinin gelir botu motu alır. İyi olmaz yani. İtemleri de toplayalım. İtemleri G'ye basıp topluyoruz. Onu söyleyeyim. İsterseniz elle tıklayıp da toplayabilirsiniz. Zerkimiz bize göre zaten yeteri kadar. Ulan can bastık yanlışlıkla ya. EP basacağız diye yanlışlıkla bir de can bastık. Can potumuzu harcadık. Neyse önemli değil. Bunları herhalde bitirdik. Hemen Water Ghost'ları uçalım şurada. Kesebildiğimiz kadar. Water Ghost da keselim. Şunu da kes. Ah be, bitti. Zerk bitti. Tamam, şimdi Zerkimiz bitti. Bittiği için şimdi toplayamadığımız şeyleri toplayalım. Alamadığımız paraları alalım. İtem düştü. 5 level Spear düştü. Biz normalde zaten Spear'ız bu arada. Elimizdekinden güçlüyse, iyiyse biz bunu kullanacağız. Şu anda her şey istediğim gibi gidiyor. Görevimi yapıyorum. Bir yandan level atlıyorum. XP'm doluyor. Bir yandan item düştü. 5 level. Yani çok mutlu oldum. Bunu takacağım büyük ihtimal. Kritiği %5. Bunda %7'ymiş. Zehir yedik. Bu çok sıkıntı. Arkadaşlar zehir yediğimiz zaman pot basmıyoruz. Gerekirse ölelim mi? Ölmeyelim abi. Sağlık cevizi ödülü kazandık. Kurtarmıyormuş. Vallahi 5 level olduk. Hayat bizim için daha güzel atıyor artık. Ben onu fark ettim. Onu alamamazlık yapma. Bak ben paranın hesabını yapıyorum. Oo, 900 gold var. Bakın daha hızlı gold kasıyoruz artık. Çok heyecanlandım item düşürdüm diye, biliyor musunuz? Çok heyecanlanıyorum item görünce yerde. 3 tane kaldı. Water Ghost kesme görevi. Aa, level aldım, bir de pota bastım. Evet, level'e atladık şimdi. Buradan MP'yi yükseltiyoruz. Int'e veriyoruz yine. S'ye geldik, skill'lerimizi. Bunları da basacağız. Bunlar zaten otomatik basılıyormuş bu arada. Bunu yeni fark ettim. Şunun için özür dilerim. Envanter kısmı gözükmüyormuş. Yayından bakmamışım. Yani kamera görüntü alırken ben ona dikkat etmemişim. Ama şöyle yapalım. Ben itemleri tekrardan şöyle göstereyim. Büyük ihtimal orada itemlerin özellikleri de gözükmedi. İlk 3 level glaive'i çıkarttık. Bu glaive'de hasar daha yüksekti. Şuna saldıracağım bu arada. Taşındı. Yolda yürürken bile bir action içerisindesiniz arkadaşlar bu oyunda. İlk bu glaive'i çıkarttık. Sonra şu spear çıktı. 5 level. Bu bundan daha iyi bu arada. Hangisini takacağımızı ayarlarız. Bunlar yerden düştü. Çok ekstra düştü. Çok hoşuma gitti. 1.3K gold'umuz var. Para yaptık. Evet, görevleri teslim etmeye geldim kral. Beni 8 level yapabiliyor musun? %20 XP verdi. Baya güzel XP verdi. %20 verdi bir şey. Hook ne kadar? Bu da %11 gibi bir şey verdi. Hiç problem değil. Yeni bir görev. Tamam. Jangan'da teslim etme görevi verdi yine.